Son sürat devam ediyoruz. Hacı Salih'e baktım ama Hacı Salih yok. Hocam merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bugün Ramazan'ın 9. günü. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi iyi gidiyor.
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok. Peki hocam günün sorusu. Bize Aşkale'mizin 4 tane köyünü sayacaksın ama hem eski ismi hem yeni ismiyle.
Şegav,
Evet. Şeker. <laughs> Bak hem eski ismi hocam hem eski ismi. Of. Seçimi biteydi hayırlısından. Hem eski ismi hem yeni ismiyle.
Yaylımlı Çırmıt, Şegav, Gökçebük,
Evet bir. Gökçebük evet.
Pırtın, Güllüdere,
Evet bir tane kaldı.
Ballıtaş, Kerol.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hayırlı
Allah'a emanetsiniz. İyi akşamlar. Efendim hemen karşıya geçelim. Bir sağa bir sola çarşı boyunda gidir gelirik. İşte hemşerilerimize röportajlarımızı devam ediyoruz. Fitre ve zekatlarınızı vermeyi sakın unutmayın. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
AB Şimşekler ikinci el değil mi?
Evet abi. Aynen öyle Recep Şimşek abi.
Yanlış demiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Abi bugün Ramazan'ın 9. günü, neler söylemek istersiniz?
9. gün. Vallahi 9. İslam aleminin Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Amin inşallah.
Tabi Allah herkese yardım etsin, özellikle de Gazze'dekilere.
Amin inşallah.
Buruk geçiyor Ramazanımız ama ne yapalım?
İnşallah.
Biz de onlara dua etmekle yetiniyoruz.
Evet.
İnşallah fitrelerimizi, zekatlarımızı da Gazze'ye göndeririz. Onlar da yararlanmış olurlar.
İnşallah. Peki abi günün sorusunu soruyoruz.
İnşallah.
Abi araba bir geçsin ondan sonra günün sorusunu soralım. Abi ilçemizden 4 tane köy sayacaksın.
Evet.
Ama hem eski ismini istiyoruz hem yeni ismini istiyoruz.
Hem eski ismi hem de yeni ismi.
Evet. Evet.
Peki. Birincisi Pırtın.
Mesela Ballı. Evet.
Birincisi Pırtın. Yeni Güllüdere oldu.
Evet.
İkincisi Çırmıt.
Evet.
Yaylımlı oldu.
Evet.
Dördüncüsü
3 daha 3 kaldı. Bir dur.
üçüncüsü Dençik.
He. <laughs> Dençik.
Kapıkale oldu.
Evet.
Dördüncüsü de nereydi?
Nereydi?
Bacavut.
Bacavut.
Balınpetek gerçi farklı yerler değil mi ora?
Onlar farklı evet.
Farklısı o zaman dördüncüsü siz söyleyin.
<laughs> Yok.
Dördüncüsü siz.
Kopya almak yok. Kerol Ballıtaş.
Kerol Ballıtaş.
<laughs> Peki kolaylıklar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz abiciğim, sağ ol.
Abi merhaba. Nasılsınız?
Nasılsın?
Bugün Ramazan'ın 9. günü, neler söylemek istersiniz?
Evet. Allah vatana, millete, Erzurum'umuza, Aşkale'mize hayırlı eylesin.
Amin inşallah. Günün sorusunu soralım size de.
Buyurun.
Aşkale'mizin 4 tane köyünü istiyoruz. Hem eski ismi hem yeni ismiyle.
Kapıkale, Dençik Kapıkale.
O, söyledi, kopya çekme.
Ha, pardon ben yanlış.
Onlar söyledi, duymadın mı?
Yok onlar değil.
Duymadıysan devam. Tamam. Kapıkale Dençik doğrudur.
Ballıtaş, Kerol, Bacavut,
Evet. Doğrudur.
Güneyçam, Çırmıt, Yaylım.
Evet. Çırmıt Yaylımı. Çok teşekkür ederim.
Güllüdere, Pırtın.
Güllüdere, Pırtın.
Evet.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Buradan uzakta olan ağabeylerime, kardeşlerime, ablama, hacı abime, Silivri'de oturan hepsine selam söylüyorum.
Evet.
Ramazanlar mübarek olsun. Ya Rabbim bizi de bayrama kavuştursun ya Rabbim.
Amin inşallah. Amin. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar. Gençler merhaba. Durun sizi hemen geleyim yalnız. Ağabey nereye gitsen? Elə baygın baygın gitsen. Ağabey bugün 9. gün.
Evet.
Bugün 9. gün. Hele muhtar adaymışsın bu arada Şafak Mahallesi'nin. Hayırlı uğurlu olsun Fikri Bey.
Evet efendim, teşekkür ederim.
Abi 9. gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi Ramazan, Celal Bey her zamanki gibi açlık, susuzluk, sigarasızlık
<laughs> Çaysızlık.
idare ediyoruz.
Değil mi çaysızlık?
Çaysızlık, evet.
Evet.
Ezanı dar bekliyoruz.
Ezanı darbe. Peki günün sorusu abi.
Evet.
İlçemizden 4 tane köy ismi istiyorum ama hem eski ismi hem yeni ismiyle.
Büyük geçit, büyük çağdarız.
Evet.
Şecav, Gökçebük, Çırmıt, Yaylemli.
Evet. Evet, bir tane kaldı. Dur diye. <laughs> Peki Pırtın Güllüdere diyelim.
Evet.
Evet. Peki abi hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Gurbette olan hemşerilerimizin hepsinin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ülkemize, milletimize ve devletimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı
Görüşmek ümidiyle. Gençler merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz. İsmini öğrenebilir miyim?
Yusuf abi.
Yusuf. Yusuf kaça gidiyorsun?
8.
8. Oruç tutsan mı? Esra mı?
Abi.
La helal olsun sana la.
Çatay dilin.
Peki derslerin nasıl?
İyi.
Derslerin iyi. Takdir teşekkür.
Teşekkür ederim.
Teşekkür aldın. Aferin sana. Sen hiç bize benzemiyorsun ya Yusuf. Bizim hep 7-8 zayıfından eve gidiyorduk kardeş. Peki Yusuf'um Ramazan'da neler yapmalıyız?
Ramazan'da biz ders çalışmalıyız.
Ders çalışmalısınız. Evet, güzel.
Büyükler de Kur'an okumalı yani.
Büyükler de Kur'an okumalı.
İşlerini halletmeliler.
İşlerini halletmeliler. Eve iftarlık getirmeliler. Değil mi? Peki kendine iyi bak Yusuf'um.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abi merhaba.
Merhaba.
Senin ismin ne abi?
Yusuf.
Sen de Yusuf. La ikiz Yusuf yan yanaymış la.
Güle güle sevgili.
He. Yusuf'um derslerin nasıl?
İyi gidiyor.
Hangi okula gitsen?
İbrahim Polat.
İbrahim Polat'a gitsen. Buradan İbrahim Polat Bey'e de selamlar saygılar olsun değil mi?
Evet.
Kıymetli hemşerimiz Adnan Polat'a da. Peki Yusuf'um sen Ramazan'da neler yapmayı seversin?
Yani Ramazan'da
Evet. Torpil patlatsan mı la? <laughs> Ara ara.
arada
Pahalı pahalı alamıyoruz.
Emniyet, polis yetişin buldum patlatanlardan birini.
herkes patlatır.
<laughs> Herkes patladı. Başka neler yapmalıyız? Ramazan'da ne yapmalıyız peki?
Yani Kur'an okumalı.
Kur'an okumalıyız.
Ben daha bir şey bilmiyorum.
Daha bir şey bilmiyorsun. O zaman git derslere çalış. Tamam.
Hayırlı iftarlar.
Söz. Takdir alacağım mı?
Teşekkür inşallah.
O zaman ikinci dönem takdir al, hediyem benden.
Tamam.
Tamam Yusuf.
Tamam.
Söz. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı iftarlar.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet. Hayırlı iftarlar. <clears throat> Efendim turumuza devam ediyoruz. Hele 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 az dur bayım, az dur, az dur. Artık yoldan geçenleri bile durdurduk.
Baba.
Kardeş selamünaleyküm. Abi camını az indir ya.
Dayı aleykümselam. Dayı. Canın yerem.
Camını da indirmişsen. Baba bugün 9. gün, neler söylemek istersin?
Bitti bitti abi da bitti. Yarın bayram.
Bitti hele.
Yarın bayram valla.
<laughs> Allah kolaylık versin.
Bitti. Neydi sen abi neyi?
Neydin baba işte yayına devam, hemşerilerimize sohbete devam.
Canım ben. Senin canın yerim.
Sana bu soruyu nasıl sorayım bilmiyorum ki, sen zaten köylerin içindesen. <coughs> 4 tane köy ismi istirem abi.
Şeyler mi?
Hem eski ismi hem yeni ismiyle.
Abi Kapıkale'den çık.
Evet.
Güllüdere Pırtın.
Evet.
Şeker Gökçebük.
Evet, bir tane daha söyledin, tamam.
Sazlı Şok.
Sazlı Şovuk. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Abi hayırlı bayramlar olsun inşallah Rabbim.
Herkese hayırlı bayramlar olsun.
Aynen vallahi abi.
Canın yere.
İftara gidiyor. Senin ben canın yerim. Adam.
Allah'a emanet sen kardeş.
Sen de abi görüşürüz.
Görüşürüz, hayırlı iftarlar.
Canın yerim.
Sağ olasın.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol baba, Allah razı olsun. Efendim sizler de ekranlarda bizleri izleyen hemşerilerimiz de köy isimlerini yazabilirler. Valla ben de unuttum. Akşama kadar köylerdeyim. Köylerin içindeyim ama ben de unuttum. Eski isim yeni isim soruyorum ama hani okulda olur ya, öğretmen soruyu sorar bazen kendi de unutur. Biz de o durumdayız şu anda. Tabii buradan öğretmenlerimizi tenzih ederiz. Eskiden de onlar. <laughs> Efendim yayınımıza katılan dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsimlerinizi okuyamıyorum, kusura bakmayın. Ama görüyorum böyle yazanları. Mustafa Çiçek ağabeyim yazmış bir kere. O ellerinden öpüyorum ağabey. Selamlar, saygılar gönderiyoruz kendisine. Hemen bakalım ha burada kimler var.
Aleykümselam Celal abi gel.
Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam Celal abi.
Ne var ne yok abi, hasta mısın?
Rahatsızım, ayağım olmuş.
Ayağın ağrıyor. He, geçmiş olsun abi.
Sağ olun.
Abi bugün Ramazan'ın 9. günü. Neler söylemek istersiniz?
Vatanımıza, milletimize hayır olmasını isterim.
Peki abi bize 4 tane köy ismi sayar mısın? Hem eski ismiyle hem yeni ismiyle.
Küçük Yuva Karakilse, Güllüdere Pırtın,
Evet. Evet.
ondan sonra Ege Aması Büyük Geçit,
Ege Masır Büyük Geçit. Acaba.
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 Değil onlar.
Ege Mansur Çayköy.
Çayköy. Yavası Çayköy.
Evet. Büyük Geçit.
Büyük geçtiğimde şey, bir tek isim orada.
Olur mu ağabey? Çağdarış da.
Çağdarış, Çağdarış, pardon. Çağdarış.
Seni oruç çarpmış ya.
Oruç beni kötü etti.
<laughs> Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Ayağım var. Hepsine Ramazan'dan hayırlı olması isterim. Selamlarımı iletirim bütün eşime dostuma.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Dükkanınız da hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ettim.
Yeni bir ayakkabıcı dükkanı açıldı. Daha doğrusu vardı. Yerine siz devraldınız.
Evet.
Allah hayırlı etsin inşallah abi.
Sağ ol, teşekkür ettim. Sağ ol.
Eyvallah. Kolay gelsin. Elimizi kolumuzu sıkıştırmadan bakalım burada.